Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı bamya pişireceğiz. Taze değil maalesef. Buzlu pişireceğiz bugün. Buradan da bu bamyaları bana veren arkadaşıma çok teşekkür etmek istiyorum. Ayşe'cim çok teşekkürler. Çok lezzetli bir yemek oldu. Bamya çok yöresel bir yemek. Her yöre farklı pişiriyor. Bazıları kıyma koyuyorlar, etli pişiriyorlar, nohutlu yapıyorlar ya da yağını, soğanını, domatesini kavuruyorlar. Ben tam Ege usulü yaptım. Bizde genelde sebze yemekleri çiğden yapılır. Zeytinyağını ısıtmayız yani. Mümkünse bütün sebzeler çiğ hazırlanır. Sonra da düşük ateşte pişirilir. Ben de öyle yaptım. Benim <coughs> pardon, bamyam buzlu olduğu için fazla su eklemedim. Bana 125 mililitre yani bir çay bardağı su kafi geldi. Birazcık biber salçası ekledim. Ama tabii Türkiye'nin domatesiyle çok daha farklı pişiyor. Domateslerimden dolayı belki de Türkiye'deki lezzeti alamadım ama gene de güzel olmuştu. Yani farklı pişiriyorsanız bamyanızı bir de böyle pişirmenizi tavsiye ederim. Zeytinyağlı ve çiğden. Bazı insanlar çok sulu seviyorlar bamyayı. Ben fazla sulu sevmiyorum. Birazcık koyu pişirdim ama siz suyunu önceden ayarlayabilirsiniz. Ben bir çay bardağı su ekledim. Siz 1,5-2 bardak da koyabilirsiniz. Mümkünse karıştırmamaya bakın. Ben fark ettiğiniz gibi spatulanın ucuyla hafif hafif böyle karıştırdım. Salyasını salmasın diye. Biz aslında bamyayı korukla pişiririz ama maalesef burada koruk bulamadığım için bir tane limon suyu ilave ettim. <clears throat> Bana yazarsanız sevinirim. Siz nasıl pişiriyorsunuz bamyanızı? Farklı pişiriyorsanız eğer bir de bu tarz denemenizi tavsiye ederim. Tamamında bir saat pişirdim ve dinlendirdim. Aslında bamya ertesi günü çok daha lezzetli olur. Biraz kendini de salar. Biraz kıvamı koyulaşır. Özellikle de suyu fazlaysa ertesi günü suyu da koyulaşır. Çok lezzetli olur. Yani ben böyle pişirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Pişirmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.